Sevgili dostlarım, Siemens NX ile alakalı çalışmalarımıza iki boyutlu çizimlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda güzel bir geometri var. Bu geometriyi çizeceğiz. Bir köpek aslında geometrimiz. Tabii Siemens NX içerisinde veya bu CAD programlarında hayal gücünü kullanmak oldukça fazla önem arz ediyor. Bu noktada tavsiye ederim kesinlikle hayal gücünüzü oldukça etkin bir şekilde kullanmanız sizler açısından avantajlı olacaktır arkadaşlar. Çünkü önünüze bir parça geldiği zaman işte bu parçaya göre bir hayal gücü kullanıp işte yeni bir parça üretmeniz veya var olan bir parça üzerinde bir güncelleme yapmanız sizler açısından hayal gücünüzü kullanmanız da mümkün olacaktır. O yüzden dikkat edin diye söylemek istedim sevgili dostlarım. Profile komutuna gelelim. Böyle köpek falan ya bu ne işimize yarayacak diye düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi hayal gücü oldukça önemli bir etken arkadaşlar. Tasarımcıysanız. 62 birim sağ tarafa geldim. Aşağıya doğru şöyle bir ineyim arkadaşlar. Ne kadar? Şöyle bir bakayım. Geometride göremedim ya. Bir daha bakalım. Çektiğim resim tam olmamış. 62 şuradan 48 indikten sonra şurada bir uzunluk belirlemem gerekiyor. Burayı vermem lazım. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şuradan şöyle ineceğiz de bunayla alakalı keskin bir bilgi söz konusu değil. Bakalım şöyle. Şurayı çizelim 17. Aslında burayı çizdikten sonra 8 aşağı inip şuradan tam ortadan mı kesmiş? Yani onunla alakalı bir bilgi de yok ama yanlış düşünmüyorsam ortadan kesmiş. Yine bakın geometrilerde hani boyutlandırmayı yaparken kaliteli yapmak oldukça önemli. Yani çizen kişilere böyle eziyet oluyor eğer boyutlandırmayı düzgün yapmadığınızda. Şimdi şöyle yapalım. Ortadan diye düşünecek olursak aşağıya doğru bir 48 inelim. 31 birim kadar da sola inelim. Ortadaki merkezdeki çemberi halletmiş oluruz bu sayede. Sonrasında bir 50 birim aşağı inip 8 birim yukarı çıkacağım. Tamam mı arkadaşlar? Yani 48 aşağıya 31 sola ineceğim ilk başta. 48 birim aşağıya. Sonra 31 birim. Tam böyle merkezi zaten 31. Sola geldikten sonra 50 birim aşağıya ineceğim arkadaşlar. Şöyle yukarı alalım. 50 birim aşağıya ineceğim. Sonrasında hemen sonrasında 8 birim de yukarı gideceğim arkadaşlar. Tamam, şimdilik bu yapı işimi görecek. Çemberlerimi oluşturayım. Diğerlerine sonrasında geçelim arkadaşlar. İsterseniz öyle yapalım. Tamam mı?
Şimdi öncelikle şuradaki çemberden başlayalım. Şuradaki. İçeridekinin çapı 10, dışarıdakinin çapı da 22 arkadaşlar. Yani şuradan bir 10. İki tane attık herhalde diye düşündüm de. Yok, iki tane atmamışız. Şu 10. Yine aynı şekilde burada da bir 10'luk yapımız var. Hemen devamında şöyle yukarıya doğru 22 çapa CTRL-Z yapalım. 22 çapa sahip bir çember çizeceğiz. Ve yine aynı şekilde burada da 22 çapa sahip bir çember çizeceğiz arkadaşlar. Devamında şöyle bir bakacak olursak aşağıda şu merkezde bir çemberimiz var. Ne kadar bununki? 28 arkadaşlar. Şöyle gelelim. 28 çapa sahip. Devamında şöyle aşağıda en aşağıdaki yerde ne kadar bir arkımız var. Onu yapmayalım. İçerideki 25'lik çemberimizi çizelim. Arka çünkü şeyde yaparız, tamam mı? Şöyle yaklaşalım. 8 birim geldiğimiz yere. Şurada ne kadardı? 25 yani 50'lik bir çember çizeceğim arkadaşlar. Tamam. İki göz, ağız, burun buradan çıkmış oldu. Sonrasında sevgili dostlar şöyle bir gelelim geometrimize. Şöyle 42 birim kadar sağa gidip şuradaki çemberimizi 17 yarıçaplık ve yine 42 birim sola gidip buradaki çemberimizi yapalım. Aynen bir onları yapalım. Ondan sonra diğerlerine bakarız. Line'ımızı alalım. Nereden çizeceğiz? Şu 8'liğin olduğu yerden çizeceğiz. Şöyle 42 birim kadar sağa gideceğiz. Sonra yine aynı şekilde 42 birim kadar sola gideceğiz arkadaşlar. Orada bir çemberler oluşturacağız. Sonra yine bir 42 birim daha gidip diğer çemberin merkezinde belirlemiş olalım. Bir 42 birim daha gelelim. Şuradan da yine aynı şekilde bir 42 birim daha gelelim arkadaşlar. Çemberimizi alalım elimize. Şimdi 17 yarıçap yani 34 çapa sahip olacak. Sonra şurası da yine aynı şekilde 34 çapa sahip olacak arkadaşlar. Zaten teğet geçiyor birbirlerine. O açıdan dolayı bir sorunumuz yok. Diğerinin çapıyla alakalı ne söylenilebilir? Ona bakalım. 26 mı yazıyor orada? Evet, 26 yazıyor. Yani 52 çapa sahip olması gerekecek. Şöyle 52 diyelim.
Şurada da bir 52'lik yapımız var. Bunları da oluşturmuş olduk. Şimdi tamam, burayı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar line'ımıza gelelim. Bakın şurayla şu doğruyla şu doğru arasında bir teğetimiz olması gerekiyor. Yine aynı şekilde pardon çemberle şu çember arasında bir teğet yapımız olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen devamında şimdi merkezde şu merkezdeki çemberi yaptık da bir tane daha çember vardı. Onu yapmadık. Onu yapalım. 42 yarıçapa sahipmiş. Yani 84 çapa sahip arkadaşlar. Bir çemberimiz olacak. 84 çapa sahip. Sonrasında line'ımıza geleceğiz ve şuradan şuraya bir çizgi ve yine aynı şekilde buradan buraya bir çizgi çekmemiz gerekecek. Şöyle gelelim. Şu ölçülendirmeleri silelim. Önümüzü bir görelim arkadaşlar. Çok bulanık oluyor çünkü silmeyince. Şunları da silelim. Şöyle şunu da sildik, şunu da sildik, şunu da sildik, şurayı da sildik. Şurayı da, şurayı da silmiş olduk arkadaşlar. Şöylece sildik. Tamamdır. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle bir bakacak olursak şu iki çember arasında bir ark var. Neymiş? 55'miş arkımızın boyutuyla alakalı durumda 55'miş. Geldik şuraya. Şurası 1, şurası 2. Şöyle bir radyusumuz olacak. 55 olacak radyusumuz. Şöyle bakacak olursak şöyle bir yapı olacak. Devamında şu quick trimleri bir alalım isterseniz. Şu aşağı taraf silinecek. Şurası yok. Burası yok. Şurası, şurası yok arkadaşlar. Aslında bitmiş yapı. Quick trimler kalmış. Değil mi? Aşağı yukarı öyle bir şey oldu. Şurası yok. Şurası da yok. Şurası da yok arkadaşlar. Tamam. Yine aynı şekilde şurası, şurası ve şurası da yok. Devam ediyorum. Şurayla bir ark oluşturacağız. Orayı yaparız şimdi. Şunu, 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 şuradaki doğruları şöyle silelim. Tamam. Şurada küçük bir arkımız daha var. O arkla alakalı da 50 ark demiş arkadaşlar. Nereyi kapsıyor bu ark? Şu iki çember arasındaki yeri kapsıyor arkadaşlar. Şurası ve şurası. Şöyle bir arkımız var. Neymiş burası? 50'ymiş.
50'yi yaptıktan sonra şöyle bir ark olduğunu söyleyebilmemiz de mümkün olacak. Şöyle yaklaşalım mı iyice? Tamam, şöyle bir arkımız var. Okey. Burası da oldu. Ve onların da üstünde bir 48'lik ark olması gerekiyor arkadaşlar. Şöylece şura, şura, şöyle 48'lik bir ark olması gerekiyor. Zaten aşağı yukarı 48 direkt gelmiş oldu. Burası da oluştu arkadaşlar. Şu doğrularımız var. Şurada da bir yine arkımız var. Şu çemberle şura arasında şöyle bir arkımız var. Ney bu? 30 arkadaşlar. Şöyle şurasıyla yine şurası arasında bir arkımız var. Şöyle 30'luk. Enter yapalım. Sol klik yapalım. Burayı da bitirelim. Quick Trim'e gelelim. Şu üstlerimiz yok arkadaşlar. Hemen devamında şu doğrularımız zaten display particle ellipse dedi. Bir dakika, hata verdi. Neden bu hatayı aldık acaba? Şimdi bir göreceğiz. Şurayı da sildik. Şurayı da sildik. Tamam. Şu merkezden geçen doğrularımız yok. Şurası yok. Şurası, şurası, şurası yok. Tamam. Bakıyorum tekrardan. Silmem gereken bir yer var mı ya? Şu iki çemberimiz oluştu. Şuralar var. Bakıyorum tekrardan. Ah, döndürmeseydik iyiydi. Tamam. Şöyle aşağıdaki yapı var da şunun altını da silmemiz gerekiyor. Tamam. Şurayı sileceğiz. Çemberin devamı da yok. Buralar da yok. Evet. Buralar da yok. Buraları da sildik. Doğru muyum? Şu arkı yanlış atmışız. Bunu düzelteceğiz. Evet. Sadece burayı düzelteceğiz galiba. Evet. Şunu bir sil yapalım. Şunu düzelteceğiz. Şurada arka gelelim. Aslında şurayla şura arasında bir ark oluşturulacak. Ve yanlış yeri seçti. Şurayla şura arasında bir ark olacak. Ne kadar bu ark? 55'ti. Enter yapalım. Şöyle 55'imizi hemen alalım karşımıza. Okey. Burası da oluşmuş oldu. Başka da eksik bir yer yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten biraz sonra ölçülendirme yaparken görürüz eksik bir yer var ise. Tamam mı? Hadi gelin ölçülendirmeyi yapmaya başlayalım. Ve köpeğimizi karşımıza alalım.
Şimdi Rapid Dimension'a gelelim. Ben yatayları hemen yapayım arkadaşlar. Şurada horizontal'a gelelim. Şu merkez ve şu merkez arasında şöyle uzaklaştık. Geri geldik. Ne kadarlık? 62 birimlik bir uzaklık vardı. Sonrasında şöyle gelecek olursak şöyle. Tamam. Aynen. Şurayla şu merkez arasında şöyle bir uzaklık var. 83.7. Bu neden hatalı? Biraz sonra düzeltiriz onu. Ya da düzeltelim. Şöyle yapacak olursak ufak bir hata yaptık da nerede yaptık acaba diye düşünüyorum. Aslında çok da büyük bir fark yok açıkçası. Tamam, 84 yaptık. Düzelttik orayı. Sonra sola aldık. Yatayda başka nereye var? Arkadaşlar başka yok herhalde. Olursa görürüz zaten. Dikeyleri hemen yapalım. Şurada bir 8 birim kadar yapı var. Şöyle şurayla şura 8 birim. Sonra başka dikey şu merkezle şu merkez, şurası ile şurası, şöyle bir yapı var. Tamam. Sonra şu merkez ile şu merkez arasında bir boyutlandırma var. Onu da yaptık. Başka neresi var arkadaşlar? Yatayda. Başka yok herhalde. Arkaları hemen yapalım. Radyalları. Şu radyalımızı vermiş. Bunu yaptık hemen. Sonra şu içerideki radyalımız 30. Zaten biz onu silmemiştik. Şu 25'imiz var. Hemen onu yaptık. Şurada 28'imiz var. Onu yaptık. Bakıyorum. Şurada 10'umuz var. Arkadaşlar R5 yani. Burası da yapıldı. Sonra şuradaki yapımız var. Bunu da yaptık. Ve başka var mı? Yok gibi duruyor arkadaşlar. Şuradaki bir 50'lik var. Onu da yaptım. Aynen. Güzel. Gördüğünüz gibi yapıyı arkadaşlar iki boyutlu şekilde yapmış olduk. Yani gayet basit bir yapı aslında. Tabii birazcık zaman ayırıp önem vermek gerekiyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim. Kafanıza takılan bir yer varsa da bunu bana sorun, yardımcı olayım sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize iyi bakın.